Selamlar arkadaşlar. Bu akşam sizlere kuantum düşünce tekniği nedir? Bu konu hakkında biraz bilgilendirmek istiyorum sizi. Kuantum fiziğindeki buluşlardan yola çıkarak doğan bir düşünce sistemidir. Duygular, düşünceler birer enerjidir ve frekansları vardır. Bu frekansları istediklerimizle aynı frekansa getirerek istediklerimizi mucizevi bir şekilde olduğunu izleriz. Hayat bir otobüse benzetirsek bunun direksiyonuna biz geçeriz. Ve duygu ve düşüncelerimizi isteklerimizle aynı frekanslara çıkarırsak bu frekanstaki olayları, kişileri hayatımıza çekeriz. İnanın bu, bu konuyla ilgili ayrı bir video yapacağım. Madde denen bir şey yok esasında. Madde dediğimiz her şey yoğunlaşmış bir enerji yumağı. Yani biz mesela bir patlasak böyle yayılırız. Gözle göremeyeceğiniz kadar evrenle birleşiriz yani. Çünkü içimizdeki bütün maddeler toprakta var, havada var, suda var. Mesela gözümüzde göremeyeceğimiz oksijen, hidrojen atomları, su molekülleri ama göremiyorsun mesela. Bunlar hepsi mikroskop altında artık incelenerek bulundu. Eskiden görmediğime inanmam deniyordu. Şimdi o görmediğimiz şey, <laughs> gördüklerimizin milyonlarca katı daha fazla görmediğimiz şey var yani. Görmediklerimiz gördüklerimizden çok daha fazla. Artık bu lafı kimse söyleyemez yani. Kuantum düşünce üst nitelikli bir düşünce biçimidir. Sıradan düşünce biçimleri kendisini tekrar eden etkisiz ve sınırlı enerjilerdir. Değiştirme ve oluşturma güçleri yoktur. Daha çok vehim, kuruntu, başıboş hayaller biçiminde akar. Oysa kuantum düşünce derin düzeyde atom altı parçalarına etki olabilecek tarzda bir yaratıcı düşünme biçimidir. Evet, şimdi bunu açıklayalım. Atom altındaki, atomun içindeki stringler, nötronlar, çekirdek incelenmiş. Bir futbol sahasını düşünün. Bu bir atomun alanı, ortasındaki top da onun çekirdeği. Yani atom bu kadar içi boş, enerjiyle dolu. Bu çekirdek ve etrafında çok hızla dönen elektronlar da enerji esasında. Yani şöyle düşünün. Elinizde bir çay var. Çay tepsisi. Devamlı çevirin, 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 çevirin. Bir halka oluşturur. Buna değmek isterseniz elinizi iter mesela. Değil mi? Yani öyle düşünün.
Bütün bu atomlar birbirlerine e, aynı ortamda fakat iterek birbirlerini tutuyorlar yani. Düşüncelerimiz değiştikçe bunların yörüngeleri değişiyor. Yani böyle dönüyorsa bir üst düşünceye geçtiğimizde bunun dönüş çapı değişiyor. Bunlar hepsi e, mikroskoplar altında incelenmiş bilimsel gerçekler artık. Yani insanın düşüncesi değiştiğinde atomun içindeki yörüngesi değişiyor. Buna da kuantum sıçrama diyoruz. Kuantum sıçrama olduğu zaman artık bir üst düzeye çıktığınız için artık bir alt düzeydeki siz bir zamanlar eskide kalmış oluyor o yaptığınız hatalar. Zaten bu tekamül sürecinde bütün bu yaşadığımız olaylar, başımıza gelen her şey, özellikle sıkıntılar, dertler, belalar bizi daha çok kamçılayıp içimizdeki benliği ortaya çıkarmak için geliyor. Evliyalar, dervişler mesela hep böyle sıkıntı, dert geldiği zaman sevinirmiş. Allah bizi unutmadı, hani bizi geliştirmek istiyor. Yoksa böyle sıkıntı, bela, dert olmadan her şey tek düze devam ederse hiç gelişmez insan. Monoton bir hayat sürer. İnişli çıkışlı hayatlar insanların içindeki potansiyele çıkarması içindir. Özel bir bilinç düzeyine girerek özel olarak kurgulanmış sözel ve imgesel oluşumları içerir. Kuantum düşüncesi. Bu düzeyde insan kendi hayatının efendisi durumuna geçer. Kuantum düşünce daha da ilerisi ortak zeka alanında kozmik bilinçte işlem yapar. Yani bütün insanların beyninden çıkan enerjilerin toplandığı bir ortak alan var. Bu alanda alışveriş yapar. Bunlarla ilgili de deneyler var mesela. Telepati deneyleri, karşısındakinin söylediğini o anda aklına gelip e, söylemesi. Aynı radyo frekansı gibi, aynı frekansta mesela karı koca arasında, sevgililer arasında bu çokça olur veya çok kanki arkadaşlar arasında çok olur. Şu göremediğimiz bu sinyaller aynı cep telefonu gibi. Sinyaller tık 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 uyuyor birbirine. Lep demeden leblebiyi anlıyor mesela. Veya aa, ben bunu düşündüm. Sen de mi onu düşündün? Veya düşünüyor, o diyor şunu mu istiyorsun? Aa, nereden bildin? Şimdi artık e, iki bin yirmi yılından sonra insanların bu bilinç düzeyleri çok yükseldi ve yükselmeye devam ediyor. Artık böyle bu işler artık çok kolaylaşıyor yani. E, gelişiyoruz yani.
Bütün evreni tekamül ettiren enerjiyle işbirliğine girildiğinde siz bir kişi olmanın sınırlarını, olanaklarını aşarsınız. Bütünün ortak enerji alanına, gücüne ulaşırsınız. Yani bütünün enerjisiyle uyumlanırsınız. O size bir güç verir. Ve pek çok şey sizin oradan bilinçaltınıza akar da farkında olmazsınız. İşte bu geçtiğimiz pandemi dönemindeki toplumsal bağışıklık olayı, işte yüzde altmış, yüzde yetmiş aşı olursa diğer yüzde otuzu da otomatikman iyileşecek olayı. Yani kolektif bilinçten çıkan o sağlık enerjisi altındaki o yüzde otuz arada kaynıyor ve onlar da aynı etki alanına giriyor. Hani nasıl diyorlar, bir de eskiden bir sözler vardı, işte bizim başımıza belalar gelmiyorsa aramızdaki iyi kişilerin yüzü suyu hürmetine. Hani evliya gibi insanlar var aramızda. Onlar olduğu için onların enerjisiyle biz de hani günahkarlar şey oluyoruz. Allah'ın gazabına uğramıyoruz. İşte bu aynı şey yani. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. İşte ben diyorum ya, önce size koçlukla ilgili bunları anlatacağım. Sonra dinle birleştirerek de anlatacağım. Bunlarla ilgili hadisler, ayetler var. Yani bugün koçlukta hepsinde kullandığımız terminolojinin farklı terminolojiyle de dinlerde var. Diğer dinlerde de var. Hristiyanlıkta da var, Yahudilikte, Musevilerde de var, Budistlerde var. Diğer pek çok dinde de var. Onlar da apayrı konular zaten. Dinler tarihi falan hepsi konusunda bilgiliyiz elhamdülillah. Yeri geldikçe hepsiyle ilgili konuşacağız. Şimdi bu konumuzu dağıtmayalım. O zaman da gücümüz tabii ki bütün kozmik bilinçle aynı e, güce eşit olacaktır. Bu teknik, yani kuantum düşünce tekniği pratik olarak hayatımıza ne gibi yararlar sağlar? Bizim gelişmemiz için gereken bütün araçlar uygun iş, eş, yaşam alanı, ev bedenimizin, ev bedenimizin sağlığı bu yüksek performanslı enerjilerden nasibini alır. Siz sınırlayıcı, engelleyici düşünce kalıplarınızı fark edip bunların e, yerine güçlendirici inançlarınızı koyduğunuzda hayatınız bu yeni bilinçaltınızdaki eski negatif inançlar silinerek yeni pozitif inançlarınız doğrultusunda değişmeye başlayacaktır.
Sizin için en uygun kişi, en uygun imkan, en uygun zamanınızda karşınıza çıkacaktır. Yapmanız gereken şey uzanıp onu almaktır. İşte biz buna çekim yasası diyoruz. Meşhur bir kitap vardı, iki bin altı yılında çıktı, The Secret diye. Rhonda Byrne e, arkadaşımız bu kitabı yazdı. Sonra filmi çekildi. Bu filmde yüz binlerce, kitap da yüz binlerden fazla. Ne yüz binleri, yüz milyonlar sattı. Pardon, Türkiye nüfusundan fazla satıldı. Korsanlar hariç. Burada onlarca yaşam koçu, profesyonel konuşmacı arkadaşlar çok güzel e, bunda, bununla ilgili anılarını dile getirdiler. Bunu YouTube'dan bulabilirsiniz. Tavsiye ederim şiddetle seyretmenizi. The Secret nedir? Sır. Sır nedir? Evet, bunu pek çok insan geçmişte öğrenmiş, hayatına uygulamış. Secret çekim yasasıdır. Aynı fizik yasası, yer çekim yasası, nasıl bunu bırakırsanız yere düşer. Odaklandığınız şey de eğer kendi kendinizi sabote etmiyorsanız illaki karşınıza çıkar. İşte bunun metotları var. Bu metotları kullanma tekniklerini biz yaşam koçluğunda uyguluyoruz, öğretiyoruz, birlikte pratik yapıyoruz. Bilinçaltınızdaki e, gereksiz bilgiler siliniyor, yepyeni siz oluyorsunuz. Arzu ettiğiniz hayat beyninize kodlanıyor. Verdiğimiz dersleri siz evde uyguluyorsunuz. doksan gün minimum birlikte olmamız gerekiyor değişimin olması için. on iki seans yapıyor, haftada bir seans olursa. Tabii daha fazlası da olabilir. Bu sizin imkanınıza bağlı bir şey. E, koçluk o okuyabileceğiniz yüzlerce kitap, deneyim, videoyu hazır okumuş birinden bilgi hocalığı alıyorsunuz. Yol gösterici e, alıyorsunuz. Profesyonel yol arkadaşı alıyorsunuz. E, yıllarca e, yerinde sayarken bir bakıyorsunuz ki hayallerinizde şıkır şıkır ulaşmaya başlıyorsunuz. Bugün zaten pek çok kişi, pek çok bilim adamı, e, hatta sinemacı, büyük yöneticiler hepsi bu koçluktan e, nasibini alıyor parça parça kişisel gelişim konusunda yöneticiler, idareciler. Ama tabii insanın kendi çabası da gerekiyor. E tabii bizim aldığımız gibi tamamen e, Yeterli alıyorlar mı o bilinmez yani. Kimisi kısa kısa seminerler veriyor. Tabii kendinizi de yetiştirmeniz gerekiyor. Sadece bizim yönlendirmemiz yetmez. Ama biz size balık tutmayı öğretiyoruz. Sürekli balık vermiyoruz önünüze. Bu bilgileri değerlendirerek daha ileriye götürmenizi istiyoruz kendinizi. Kuantum düşünce tekniği kendimizi tanımaya, başkalarını anlamaya, evrensel sistemin işleyişini fark etmekten doğan bilgeliğe ulaştırarak beden enerjimizi de düzene sokar. Kişiler daha güçlü, canlı ve güzel olurlar. Hayat misyonumuzu fark etmek ve ona adım adım ulaşmak yönündeki çabalarımızı destekler. Ha, bu arada notlarım var. Bu notlarım benim kendi kitabımdan. Basılmamış kitabımdan. Daha rahat toparlayayım diye. Oradan da bakıyorum yani. Kendi içsel kodlamanızdaki yapmanız gereken işinizle ilgili ipuçlarını yakaladıkça adımlarınız hızlanır. Kuantum düşünce kişiler arası iletişimin en derin boyutunu sunar bize. Ortak insanlık alanında gerçekleşen bu iletişim derin ve etkili bir uzlaşma sağlar. Beden dili ve sözel iletişimden daha da öte kuantumsal iletişimle düşüncelerimiz direkt muhataba ulaştığı bir yöntem geliştiririz. Kuantum düşünce hayatımıza daha çok bolluk ve bereket çekmemizi de sağlar. Kendimizle ilgili derin içsel vizyonumuzu değiştirecek, değiştirdikçe daha çok bolluk hayatımıza çekmeye başlar. Genel anlamda zenginlik, sahip olduğumuz şeylerle ruhsal varlığımıza kattığımız değerler arasındaki dengeyi anlatır. Çok paraya sahip olmak tek başına zenginlik işareti olmayabilir. Önemli olan bu parayla ne yaptığınızdır. Daha çok kahkaha, daha çok dostluk, daha çok sevgi, daha çok deneyim ve daha çok hayır üretebiliyorsanız o zaman zenginsiniz demektir. Değil mi arkadaşlar? Bunlar yoksa o paranın ne önemi var? Evde hırgür varsa, ailene yapıyorsan, ondan sonra başına kakıyorsan, ben size şunu aldım, ben şunu şöyle ettim, bak gezdirdim. E ne yapayım ben o gezdirmeyi, ne yapayım o ben kıyafeti. Böyle insanlar da var. Ruh hastası. <clears throat> Çok zengin ama ruh hastası maalesef. Tedaviye ihtiyacı olan o kadar çok insan var ki. Bizim de üzerimizde, bizi de aşıyor artık. Psikolog, psikiyatristlere gitmeleri gerekiyor. Ha bu arada biz psikolog, psikiyatrist değiliz.
Biz e, o kadar e, kendini kötü hisseden, e, sıkıntıları olan a, insanları, danışanları psikolog ve psikiyatristlere yönlendiriyoruz. Biz daha e, kendi psikolojisi bozulmamış fakat e, potansiyel var fakat bir türlü istediği yere ulaşamayan insanlara yardımcı oluyoruz. Tabii bizim derslerimizin arasında da psikolog ve psikiyatristlerin okuduğu dersler var. Sağ beyin, sol beyin, düşünce, beden dili, ondan sonra düşünce teknikleri, e, biyoloji, yani insanın kimyası nasıl işliyor. Biz kendimize yetecek kadar, bize lazım olanı kadar öğrendik. Öğrenmeye de devam ediyoruz. Ve bunları pratikten, yani sağlıklı insanları e, birçok bilim dalıyla birleştiği için, e, şimdi hemen burada parantez açayım. E, yaşam koçluğu büyük bir pastaya benziyor. Bu büyük pastanın her bir dilimi her bir bilim dalından oluşuyor. Bunun içinde dinler de var, hayat görüşleri var, psikoloji var, kimya var, matematik var, hepsi var yani. İnsanı ilgilendiren her şeyle ilgilenmemiz lazım ki insanın hayatını güzelleştirelim. Ama bize yetecek kadar çok derinlemesine giremiyoruz zaten o konulara. Yani bilgisayarı format, yani bilgisayarın bir kendisi var mesela, bunu üretmek var. Bir de içindeki programları en güzel şekilde kullanmak var. Yani biz içindeki programları en güzel şekilde kullanıp en verimli şekilde bilgisayardan nasıl faydalanıyorsanız, şu beyninizde en güzel şekilde faydalanarak ruhsal yapınızda en güzel şekilde yönetmenize yardımcı oluyoruz yani esasında. Özetle kuantum düşünce tekniği yaşamın temel amacı olan sevinç duygusunu yüreğimizde hissetmemiz için bize imkanlar sunar. Kuantum fiziği ile bu düşünme tekniğinin bağlantısı nedir? Kuantum fiziği klasik anlamda fiziksel maddenin enerjiye dönüştüğü bir alana sokar bizi. O alanda artık atom, atom altı parçacıklar hızla hareket eden enerji parçacıklarından başka bir şey değildir. Daha ötesi bu parçacıklar insan düşüncesinin yaydığı enerjiye yanıt verirler. Bu alanı gözlemleyen kişi ile gözlemlediği parçanın birbirlerinden bağımsız kopuk şeyler olmadığı meydana çıkmıştır. Düşünceyle enerji, gözlemleyenle gözlenen, iç dış, burası ve ötesi arasında ayrımlar kalkar.
Heisenberg'in belirsizlik alanı dediği bu alanı gönderdiğimiz düşünce paketçikleri varlık katar. Belli hale getirir. Kuantum alanın bir noktasına yaptığımız etki bütünü etkiler. Aynı zamanda siz bir şey düşündüğünüzde bundan tüm alan etkilenir. Bakın, çok önemli şeyler bunlar. Bir ortamda kötü düşünceler yayan bir insan varsa oradaki herkes karamsarlaşır. Mesela bir cenaze evine gidin. Orada herkes üzgündür. Siz mutlu neşeli gitseniz bile oradan etkilenerek siz de başlarsınız dibe çökmeye. Oradan çıkın gidin bir düğün evine, bir kına gecesine, bir düğün salonuna. Herkes eğleniyordur. Siz de onlardan gördükçe başlarsınız siz de uyum sağlamaya. Yani bununla aynı şey, yani söylenen şey. Kuantum fiziği fizikle fizik ötesinin birbirine karıştığı bir noktanın adıdır. Yani atom altı parçacıklar metafizik aleme açılan kapı. Anlatabiliyor muyum? Bunun keşfiyle artık metafizik e, çok o, daha aşikar ortaya çıkmaya başladı yani. Yani nasıl oluyor da sizin yaptığınız bir çalışmadan başkaları, insanların nasıl haberi oluyor? Güzel bir soru. Bizim bilinçaltı düzeyde oluşturduğumuz yeni bir program birleşik alanda bir etki yapar. Bu düzeyde zaman ve mekan farklı bir biçimde işler. Bu alanda her şey şimdi ve burada durumunu yansıtır. O yüzden düşünceler mucizevi sonuçlar doğurur. Alan bir tür bilgi okyanusu gibidir. Okyanusun bir damlasındaki değişim diğer tüm damlaları uyarır. Seminerler katılımcılarda kalıcı bir etki yaratıyor mu? Bu biraz da kişilerin konuya verdikleri önemle ilgili bir şey. Ama alışkanlık haline gelmiş, içselleştirilmiş bir davranış tabii ki kalıcı olur. Kuantum düşünce öğrenmeden çok yapmaya, bilmeden de ileri olmaya yönelik bir çalışmadır. İçsel olarak yaratılmış değişimler kalıcı olacaktır kuşkusuz. Kişi düşüncelerini ve seçimleriyle hayatı arasındaki ilişkiyi gördükçe farkındalığını arttırır. Böylece bilerek yaşamaya başlar. Böylece kendi hayatının efendisi olur.
İnsanlar yanlış şartlanmalarla toplumun ve çevrenin, ailenin de etkisiyle fakirliğin kaçınılmaz kaderleri olduğuna, zenginlerin ahlaksızlık olduğuna <clears throat> ya da paranın çok haramsız elde edilemeyeceğine, çok çaba sarf etseler de çok az para elde edebileceklerine inandırıldıkları için zenginliği elde edemezler. Önce zenginliği ve paranın iyi bir şey olduğunu kabul etmeliyiz. Bilinçaltındaki yanlış inançları temizleyip yerine olumlu inançlar yerleştirdiğimizde zenginlik, bolluk, bereket, sağlık, mutluluk bize çok çok akacaktır. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. İyi akşamlar, iyi günler, iyi yarınlar sizler olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.